Hepinize merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Aysu. Şu anda tahmin edebileceğiniz üzere bir dinlenme tesisindeyiz. Neden? Çünkü biz yoldayız şu an. Ablamla birlikte. Ablam nerede bilmiyorum. Geziyor arkalarda. Ablamla birlikte Ödemiş'e gidiyoruz. Yola çıkarken video çekemedim çünkü her şey çok ani gelişti ve otobüs falan gecikince ben biraz telaş yaptım. O yüzden kamerayı elime almadım. Ve çok araba geçiyor şu an. Umarım sesimi duyuyorsunuzdur. Şu üç tane maske taktım. Biri üç M, ikisi Evoni. E, kulaklarım inanılmaz acıyor. Burada kulak aparatı var mı diye maske aparatı baktım ama bulamadım. Öyle birazdan tekrar otobüs hareket edecek. Nerede mola verir, bir daha mola verir mi bilmiyorum. Abla el salla. Şu an saat iki buçuğa falan geliyor. Bizim daha bir altı saat falan yolumuz var. Böyle ara ara belki yolculukta güncellerim. Böyle sabah görüşürüz ya da. Evet Sude, anlat. Ödemişli olarak nereye gittiğimizi anlat. Kanalıma hoş geldin. Kanalımda ilk görünen ilk konuk. Ablamdan sonra kanalımda görünen ilk ben, benim dışındaki insan. Anlat, kendini tanıt biraz.
Sude ben Birgi'ye gidiyoruz şu an.
Birgi mi, Birge mi? Birgi. Birgi, evet. Birgi'nin özellikleri neler? Birgi neresi?
Birgi Ödemiş'in bir <laughs> köyü.
Niye bu kadar güldürdü seni?
Kahvaltı yapmaya gidiyoruz.
Evet, biz kahvaltı yapacağız. Bizi Birgi'ye götürüyorlar. Önemli olan detay şu an şoförümüz. Şoförümüz <laughs> Pınar Dereli. Pınar Hanım, keyifli sürüşler dileriz efendim.
Teşekkürler efendim. Hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk.
<laughs> Kaptan konuşuyor.
<laughs> Sen az önce anneni görecektin. Çok güzel bize anons yaptı.
Ben de buradayım.
Burada da ablam var. Kanalıma hoş geldin. Çok heyecanlıyım vlog çektiğim için şu an. Arkadaşlar üç dört tane falan vlog çekmeyi planlıyorum.
Birgi'de
İnşallah hepsinin çok güzel olacak. Birgi'de görüşürüz.
geldik.
Evet, şu an Birgi'deyiz.
Kahvaltı yapmaya.
Kahvaltı yapacağız. Bugün başka bir planımız var. Pazara gideceğiz.
Pazara gideceğiz.
Buranın pazarı çok güzelmiş. Size pazarı da göstereyim. Ben hiç gelmedim Ödemiş'e. Bunların hepsi. Buradaki herkes Ödemiş geçmişi olan insan. <laughs> Mesela Sude on yedi yıldır Ödemiş'te yaşıyor.
on yedi yıldır.
<laughs> Ben hiç Ödemiş'e gelmedim. O yüzden pazar bile çok kıymetli şu an. Pazara gideceğiz. Şu an nereye gidiyoruz? Taşköprü'ye mi gidiyoruz diye.
Şu an Adakız'a gidiyoruz.
Ada, paz Ada pazarı mı?
Adakız.
Ada Kız. Ada Kız diye bir yere. Sakin olun dostlarım. Biz gideriz. Biz ayrılamıyoruz. Ada Kız Köy Evi diye bir yer var. Orada kahvaltı yapacağız. Eğer açıksa, değilse başka bir yer var. Oraya gideceğiz. Ama ikisi de Birgi'deymiş. Bakalım. Gelebilirsiniz. Açıkmış.
Bak şuraları falan çekiyoruz, çok güzel.
Çekelim hemen. Ada Kız dediğimiz yerde böyle bir yer. Böyle bir bina.
Böyle bir şey var. Evet, sonsuza dek rezerve diyor bak.
Aşıyı olup geldikten sonra ararım ben seni.
Bayağı burada da Atatürk resmi var yine. Böyle çok güzel bir yer ya. Hoşuma gitti, bakalım lezzetleri nasıl. Burada bir sürü böyle nazar boncukları falan var.
Burası Aydınoğulları yaşıyormuşmuş belli bir e, Osmanlı zamanında. Belli bir süre yaşamışlar. O süre içerisinde Ege bölgesi buradan yönetiliyormuşmuş. Osmanlı dönemi burada e, buradan yönetiliyormuşmuş yani büyük şehir burası.
Birgi başkentmiş yani o zaman için.
Birgi başkentmiş.
Hmm.
UNESCO e, koruma e,
Koruma altındaymış.
Alanına listesinde.
Listesinde miymiş?
koruma altına girdi.
Ha.
Kabul edildi.
Çok önemli bir yerdeyiz o zaman. Dur şu an daha iyi anladım.
Çok güzel kızım, baksana harika
Ve buraya
Evet.
her yer.
turistler geliyor. Dışarıdan böyle
Turistler
Ama zaten belli ya
sefer sefer.
oto evet e, birazdan seni turist e, şey gezdireceğiz yani.
yapılarından. Ben de turist olduğum için bugün evet.
Evet hayatım, gezdireceğiz birazdan seni.
<laughs>
Çok güzelmiş.
Turistik yerlerini.
Bayıldım yani buranın ortamına. Mekan olarak da çok güzel.
Mutlu musun?
Tabii canım. Niye mutlu olmayayım? Kardeşlerimle beraber.
Bu senin mi Sude?
Ablam da direkt şeye girişti.
Çantanın yanına koydum.
Konsantre oldu olaya. Teşekkür ederiz.
Sağ olun, elinize sağlık. Rica ederim. Yandan çekebilirsin.
Gayet güzelsin Sude maşallah.
Gerçek hali bu olması beni.
<laughs>
Hayırdır, yönetmen misin?
Evet, neden sordu abla, onu da açıklayalım.
Heh.
Geliyorlardır buraya.
Burada mesela Yeşil Deniz filmi burada çekildi.
Ha.
Ben de oynadım.
Evet.
Ben oynadım içinde.
Ondan sonra e, birkaç evet birkaç e, sinema filmi çekildi.
Burası Cemil'in evi. Demet Akbağ.
Evet.
Orada benim.
Maşallah.
Sizi de çekebilirim yani isterseniz.
Şey Ha?
Rahatsız olmayacaksanız.
Ne gibi? Bana mı?
Belki burayı anlatmak istersiniz. Çekeyim.
Anlatırım anlatırım. Biraz sonra anlatırım. Şimdi anlatayım mı? Hoş geldiniz Cemil'in evine.
Anlatın.
Yeşil Deniz'deki.
<laughs>
<laughs> Nasılsınız? Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Sağ ol. Burada hep filmler çekildi. Birgi'nin, Birgi'nin özelliği böyle. Diziler, reklamlar. Ben de reklamlarda oynadım, dizilerde oynadım.
Cem Yılmaz'ın en son çektiği reklam filmi de burada.
Reklam, İş Bankası reklamı.
İş Bankası reklamı burada çekildi.
Aa!
Evet, İş Bankası reklamı. Geçen Ziraat Bankası çektik. Ee, Demet Akbağ'la çektik.
Turistik açıdan.
Ee, hepsi, hepsi burada.
Anladım.
Bizim Birgi'nin e, otantiki ve tarihi ve say say bitmez.
Evet. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Kahvaltı sonrası yorumlarınızı alalım.
Çünkü buraya düştü.
Beğendin mi?
Çok güzel.
Beğendin mi?
Tabii ki.
Köy kahvaltımız nasıldı?
Çok güzeldi.
Bizim size sormamız lazım bunu.
Evet.
Biz hep yiyoruz.
Çok güzeldi. Ben beğendim. Güzel. Gayet iyiydi. Başarılı.
Pınar abla geldi mi bir kere mutlaka getiriyoruz.
Güzeldi. Beğendim.
Kışın da bak iç- içeride soba var. Soba yanıyor.
Ha,
O kadar güzel ki kışın da çok güzel oluyor burası.
çok güzelmiş.
Yaz bir kış getiriyoruz. Yani e, bir e,
Evet Sucuğum, sen beğendin mi?
Çok yedik.
döküm soba yani.
Yani
Çok yedik.
Bir
beğendin demek ki
Kışın buralar kapanıyor mu
asırlık var.
çok beğendin.
Evet,
camlar?
Yediğine göre çok beğendin.
kapanıyor.
Yedik. Evet, güzeldi.
Tamam. İyi çıkıyor mu şu an böyle tutunca abla?
Evet.
İşte bu yol böyle dümdüz e, Çakırağa Konağı'nın olduğu yere kadar gitsin, uzansın diye çok uğraşmışlar.
Uzansın diye.
Bu genç kız da e, o zamanlar buranın ileri gelen kişilerin birisinin kızıymış.
Gel Nil teyze.
O kız da e, sevdiğine kavuşamayınca kendini oraya kapatıyor. Ve e, orayı kapatınca da orada ölüp kalıyor kız.
Vay be.
Ve kaç sene asırlar sonra kızın hani kaldırmak istiyorlar, kaldıramıyorlar. Ve e, beden bütünlüğü hiçbir zaman bozulmadan aynı öyle yatıyormuş.
Gerçekten var mıymış yani içeride?
Evet.
Ama yani şey, kızın beden bütünlüğünün bozulmaması ayrı bir mesele. Yatırın oradan hiçbir şekilde kalkmaması daha ayrı bir mesele.
Evet. Kaç tane e, kepçe, traktör şey getirdilerse hepsinin parçaları kırılmış.
Vay be. Sude gel fotoğrafımı çek. <laughs> Kapı var burada.
Efendim yürü.
Arkadaşlar bir dakika müsaade ederseniz fotoğraf çekileceğiz.
One hour later.
Biz oradan çıktık. Eve geldik. Evde bir üstümüze başımıza bir çeki düzen verdik falan. Almamız gerekenleri aldık. Şimdi Pınar ablaların teyzesine geldik. Burada belki çekmem çünkü insanlarla ben de yeni tanışacağım arkadaşlar. O yüzden sonra görüşürüz.
A few moments later.
Dostlar selam. Biz şimdi Nurcan teyzenin evinden çıktık. İçeride çok video çekmedik çünkü biraz da biz eğlenelim. <laughs> Şimdi nereye gidiyoruz?
Şimdi hastane Şimdi hastane caddesine gidiyoruz.
Sude Dereli anlat. Orası Ödemiş'in çarşısı mı?
Evet, merkezi.
Evet.
Sude Dereli beni gezdiriyor.
<laughs> Orada gezeceğiz. Gezerken size pazar göstereceğiz. Başka?
Başka bir şey yok.
Bu kadar.
<laughs> Bu kadar.
<laughs> Pazar vlogu.
Pazar vlogu.
El sallayın.
Haydi çarşıya gidiyorum.
El sall- <laughs> Herkes kanalıma çok güzel adapte oldu ya şu an. <laughs> Haydi çarşıya gidiyoruz der bilmem neler. Sude de anlatıyor bugün şunu yapacağız, bunu yapacağız. Aferin kız Sude. Sude sana da mı bir YouTube kanalı açsak?
Ben üniversiteye geçince.
Üniversiteye geçince tamam bekliyoruz. Ankara'ya bekliyoruz seni.
Ay.
Pınar Dereli yanımızda.
Pınar Dereli, canım komşum aynı zamanda canım ablam Pınar Dereli bizi gezdirecek.
Çok mutluyum. Kardeşim geldi.
Ya.
İzmir'i gezdiriyorum.
Evet.
Bakalım memnun kalacak mı? Bugün cumartesi. Cumartesi günü Ödemiş'te çok geniş bir pazar yeri var. Şu an Aysu'yu oraya götürüyorum.
Devam ediyoruz buradan. Bakalım neler olacak. İzlemeye devam edin dostlarım. Hoşçakalın.
Aysu, patates, patatesleri Ödemişimizin taze patatesleri çıkmıştır.
Anlat bir gün teyze, dinliyorum. Evet, pazar.
Hangi birini koyacaksın bakalım.
Hepsini koyacağım. Hepsini peş peşe ekleyeceğim, koyacağım bu vloga. Görürsün. <laughs> Abla beğendin mi pazarı?
İki saatlik vlog.
İki saatlik, iki saat değildir canım, keseriz. Bak önden önden nasıl gidiyorlar bak. Gel Sude, sen, sen benle takıl Sude.
İleride, ileride sonra böyle
Pazar bir ara sokağa kuruluyor böyle. Bir pazar yerine kurulmuyor. Ankara'da genellikle pazar yerlerine kuruluyor. Durun şimdi bir, size bir şey göstereceğiz.
Buyurun. Kimi sordu?
Annemin oyalarına benziyor.
Buyurun.
Burası böyle kadınlar pazarının el işi yeriymiş. Burada böyle el emeği bir sürü taçlar
Buyurun.
Aysu'cum, saçının kenarını takıyorsun bunu böyle.
falan var.
Bak kolyeler.
Buyurun.
Bunlar bak el,
Saç bandı kolye onlar, buyurun.
bak el işi bunlar kendileri yapılıyor hep. Kendi yapma.
Saç on lira, on.
Ne kadar mesela bunların fiyatı? on liraya da ucuzmuş.
Hem saç bandı hem kolye oluyor. Çekiyorsun kalıyor. Şu şekilde açıyorsun. Kapattın mı kalıyor, düşmüyor.
Bak.
Ha, o şekilde.
Evet böyle. Ama kolye oluyor, uzun kolye, kısa kolye oluyor.
Evet bunu
Derin bir hazırlık.
beraber takın.
Olacak yani.
Tamam, ben bunu böyle kalsın.
Aynen, biraz daha sık, iyice sık. Heh, hiçbir şey olmaz.
Bak bakayım.
Heh. Çok güzel
Çok harika
Bence güzel oldu.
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 Güzel oldu. Doğal taş, şans taşı var içinde, doğal taş.
Hemen tak. İçerisini basıyorlar o karları.
Ya hakiki kar değil mi bu? Buz değil.
Evet.
Hakiki kar.
Hakiki kar. Bildiğin kar.
Hakiki. O bozlardan, o kendi çuvallarını yaz geldiği zaman gidip gidip çıkarıp geliyorlar, satıyorlar böyle.
Temiz, zirveden el değmemiş.
Temiz. Ve kendi çuvalları içerisindedir bakın. Hep o çuvalların içerisinde gelir.
Ben bir taneyi bitiremem herhalde. O, o yüzden dediğim gibi iki tane alalım.
Ya iki tane, iki kaşık alırız. Yani birer tane iki kaşık alırız. Denersiniz hem denemiş olursunuz.
Olur.
Beğenirseniz söyleriz tekrar.
Şundan al. Şunu çantana koy.
Böyle oturacaklı bir yer yok mu?
Bakayım. Evet, ilk, ilk yorumunuz nedir?
Güzel bir şey. Ben normalde meyveli şeylerden pek hoşlanmam ama güzel. Kütür kütür kar yiyorum.
Haydi bunu ver.
Haziran ayında kütür kütür kar.
Buranın meşhurdur.
Ay, kafandaki çok güzel oldu ya. <laughs> Siz zaten seviyormuşsunuz.
Ya bir Temmuz Ağustos ayında o sıcakta bu bir horu geçiyor insanın.
Sen de beni çek o zaman. Tamam. Hora geçmek bizdeki makbule geçmek mi?
Evet.
Evet.
Şurup içiyormuşum gibi ama vişne tadı çok güzel.
Şurup gibi değil ya, meybuz gibi aynı.
O vişneler de bizim doğal burada kendi yapımı.
Ben meybuz...
Boya değil değil mi?
Değil.
Ha.
Vişneler toplanıyor. Robot şeyden geçiyor.
Lütfen, lütfen dikkat çekerim.
Yüzüğün değil yani, bilekliğin önemli.
Evet, bilek şu an bilekliğim önemli.
<laughs> Yüzüğü göstermiyor. Beğendin mi?
Ben sana güzel dedim.
Vişnesi çok güzel. Hadi gel yiyelim.
Hadi bitir onu.
Evet.
Bir saniye, galiba videon yayınlanacak.
Birazdan videom yayına girecek, o yüzden videoyu burada bırakıyorum.
Üstünü söylesek olurdu. Hafta içi olsa daha kolay oluyor.
Bir de yağmur yağacak. Gök gürlüyor şu anda.
Biraz dedi su bardakları.
Akşam görüşürüz. Evet. Akşam görüşürüz dedim. Akşam oldu.
Güzel güzel kız.
Saat yedi buçuğa geliyor.
Bunlardan kek yap, pasta yap.
Bakayım ya.
Millet bunlardan kek pasta yapıp yapıyor.
Şu anda Pınar ablanın kansız olduğunu iddia ettikleri için
Hiç içemiyorsan öyle yap.
Annesi var bunun, hiçbir şey yok.
keçi boynuzu özü alıp geldiler. <laughs> Onu içmeye çalışıyorlar.
Yoğurt gibi. Yoğurt mu? Pınar.
Tamam için biraz da şey doğrarız. Salatalık, cacık olur.
Yoğurt kötü mü canım?
Nasıl kıvam? Hmm.
Bir gün içir, içir.
Suya katıp içirelim.
Ya Rabbi ya Resulallah ya.
Suya katıp içiriyorlar bir de çocuklara.
E sen de içsene.
Benim düşük değil ki senin kadar.
Hadi hadi hadi. Yalana bak.
Her gün diyor bir kaşık diyor.
İnan ki şu an içmem.
Ay hiç güzel kokmadı.
Detokstayım yani. <laughs> Kilo alırım falan alamam.
Ben hiç gelemem böyle şeylere.
Şifa olsun. Ne olacak, bir şey olmaz.
Şeye başka hani sütün ürünleri hani.
Yeşillik, doğa. Akşam oldu. Ama eve daha gitmedik.
O kadar da bir şey olmaz ya.
Oturuyoruz.
Hiç içmemek.